Günaydın. Evet, bugün hostelden çıkış yapacağım. Size kaldığım hosteli göstereyim dedim. Akşam saat 7'de buradan Taşkent'e otobüsüm var ve Özbekistan'a gideceğim. Şöyle bir bahçesi var. Şurada normalde havuz var. Ama Mayıs'ın 1'inde açılacakmış. Bugün 30'u. Yani 1-2 gün farkla kaçırdım diyebilirim. İşte şurada havuzdan çıkan duş alabileceği bir yer. Bahçe şöyle kendi geleneksel çadırlarını koymuşlar. Yurt diyorlar bunu aslında. Burada da konaklama yapılabiliyor. Şurada oturma alanları var. Şu şekilde. İçeride kıyafet yıkadıktan sonra burada asılıyor. Şöyle bir langırt var. Burada da bir şey mevcut. Böyle içerisi, isteyen burada da kalabiliyor. O geleneksel atmosferi, havayı hissetmek istiyorsa. Tabii bilmiyorum içerinin şeyini. Belki şeylerde bir tık daha soğuk olabilir. Böyle havalar soğukken eve göre. Çünkü evler daha sıcak oluyor genelde. Şöyle bir daire. Giriş katı var, mutfağı var. Üst katta oda var iki tane. Bir tanesi de benim kaldığım. Oraya göstermeyeceğim. Uyuyanlar var. Şöyle bir giriş kısmı var. Burada hatıra paraları bırakmışlar. Ben de şuraya 20 lira bıraktım. Burada lavabosu falan var. Burada bir mutfak alanı. Şurada yemek yeme. Dileyen burada kahvaltı falan yapabiliyor. Ve dolapta bir şey dikkatimi çekti. Görüyorsunuz. İşte atamız ve Anıtkabir magneti yapıştırmış buraya. Önceden gelen bir Türk. Her yerde iz bırakıyoruz tabii ki. Şöyle yukarısı var. Güzel bir konsept. Tabii her yerde kendi o çadırlarının tepesindeki o çizgiler, detaylar yer alıyor. Burada şöyle bir alan var. Burada işte çantalarını bırakmış insanlar. Buradan çıkıyorsunuz. Zaten sessiz, sakin bir mahallede, bölgede. Ben de şimdi çıkış yapacağım. Bu arada buranın konaklama fiyatları ile ilgili de şöyle bir bilgi göstereyim. Ben günlük 9 dolara kaldım. Gayet uygun. Burada değişiyor tabii kalacağınız oda sayısına göre. 8 kişilik oda, 6 kişilik oda.
İşte toplu geliyorsunuz. Herhalde ona göre indirim yapılıyor falan. Burada fiyatlar var. Burada her türlü gezme, dolaşma ve yerel bilgiler anlamında size yardımcı oluyorlar. O anlamda da güzel. Buranın da Instagram adresini ve Airbnb adresini açıklamaya bırakırım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi dışarı çıkıp son saatleri geçirme vakti. Çantalarımı burada bırakacağım. Akşam otogara giderken çantalarımı gelip buradan alıp öyle gideceğim. Yanımda taşıyıp gezdirmemek için. Evet, daha evvelden göstermek isteyip göstermediğim, denk gelmediğim bir şey. Benzin istasyonu var şu an karşımda. Burada çok sık benzin istasyonu yok. Buradaki yakıt fiyatlarına bakalım. Hemen şöyle. 89, 72, 65 ve 72 diyor. Sanırım biri benzin, biri motorin. Gaz da var. Hatta burada Rusya merkezli Gazprom diye bir firma var. Gazprom'un direkt akaryakıt istasyonları var. Onları gördüm ama arabayla geçerken gördüm. Çekme fırsatım olmamıştı. Burada Bişkek Petrol diye şöyle bir firma var. Onu göstermiş olayım dedim size. Şimdi yolda şöyle bir yere rastladım. Burada ablalar böyle farklı farklı yerlerde içecekler satıyorlar. Burada böyle içecek çeşitleri falan var. Ben içerisinden şunu aldım. Böyle kefir diyor buna ama böyle tuzlu ayran gibi yani. Ayran aslında bu bence ya.
Süt mü?
Ayran diyoruz biz buna, ayran. Yogurt, yogurt. Böyle mBank diye bir uygulama varmış. Oradan da QR okutuluyor. Fiyatları böyle bardakların boyutuna göre. Benim aldığım en ufağı ama yeterli bu da. 24 som diyor. 8-9 lira falan herhalde. Güzel. Yani hava da iyi bugün. Bayağı yeşil güzel bir hava var. Gezerken böyle görmüş rastlamış oldum. Tadı fena değil. Bayağı tuzlu ayran yani böyle. Biraz değişik bir tadı var ama sadece. Beğendim. Güzel, iyi geldi. Şöyle yolda yürürken böyle kocaman bir bostana denk geldim. Burada çocuklar top falan oynuyorlar. Güzel bir park yapmışlar. Eski güzel bir bostan. Etrafta çok fazla yeşil alan var. Bu da böyle nereye dalarsanız dalın sizi böyle inanılmaz huzurlu ve keyifli hissettiriyor. O da güzel. Şşt. At bakayım, at, ben de vurayım. Pas pas.
Ronaldo. Sü. İstanbul. Oo. Çak çak. Gel. Yes. Mbappe. Mbappe de burada. Evet, bu arada Kırgızistan'ın bayrağı ile ilgili bir bilgi vermiş olayım. Bayrağın üzerinde, ekran hemen bayrak gelsin ben bunu anlatırken. 40 tane ışın var. Bayrağın üzerinde bir güneş simgesi var. O güneşin üzerinde de 40 tane ışın var. Bu 40 Kırgız boyunu temsil ediyor. Kırmızı rengin sebebi de barışı temsil eden bir renk. Bu arada Kırgızistan'ın 7 milyon nüfusu var. Yani Ankara'da yaşayanlarla aynı. Yani Ankara nüfusu da 7 milyon ve Kırgızistan'da 7 milyon nüfusu var. İstanbul'un üçte biri neredeyse. Bişkek'in nüfusu 1 milyon civarında. Çok kalabalık, yoğun bir yer değil. Ülke de çok kalabalık değil. Coğrafyası çok da küçük sayılmaz. Hatırı sayılır bir büyüklüğü var bence ama çok kalabalık bir ülke değil. O yüzden birçok alan olabildiğince sakin, sessiz. Böyle insan kalabalığı, trafik çok fazla yok. Bu da gezmeyi çok daha keyifli hale getiriyor burada. Evet arkadaşlar, şu an çok değişik bir yerdeyiz. Burası Atatürk Parkı. Hemen şehir merkezinde, arkamda da Sovyetler dönemindeki savaştan kalma bir savaş anıtı yapılmış buraya. Ve insanlar gelip burada güzel zaman geçiriyor. Atatürk'ün de heykeli var. Şimdi atamızın heykelinin olduğu yere gideceğiz. Şey çok garip yani, işte dünyanın çeşitli noktalarında Atatürk'e dair böyle yapıların, alanların, heykellerin olması çok değerli, çok kıymetli. Bu da onun ne kadar büyük bir lider, büyük bir insan olduğunu gösteriyor. Park da çok güzel. Şu yollara bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz iyi. Çok hoşuma gitti. Çok, çok sessiz, durgun bir yer. Ve şehrin göbeğinde yani burası çok güzel. Burada bu yeşili ve doğayı hissediyor olmak bence. Ve atamızın huzuruna geldik yine. Arkamda görüyorsunuz. Burayı TİKA yapmış zamanında. Zaten buraya da yazıları eklemişler. TİKA Başbakanlığa bağlı bir birim. Arnavutluk'ta da görmüştüm. Orada da direkt İskender Bey Meydanı'nda bir cami vardı. Orayı yaptıran ve koruyan onlardı. Burası ne zaman? 1995 yılında yapılmış. Zaten böyle devasa bir alan. Burada atamızın da heykeli mevcut. Önüne çiçekler bırakılmış. Zannediyorum bunlar da yeni bırakılmış.
Türkiye Cumhuriyeti kurucusu diye burada. İşte duygulanmamak elde değil. Yani görüyorsunuz dünyanın her yerinde bir şekilde iz bırakılmış. Bu çok değerli, güzel, anlamlı. Burada yine kendi benliğimizi, kendi Türklüğümüzü hatırlatıyor olması, atamızdan bir iz kalmış olması çok değerli, çok güzel. Şöyle de bir giriş kapısı var. Buradan giriyorsunuz. Böyle devasa bir yürüyüş alanı var içeride. Yolunuz düşerse buraya da uğrayın gelin derim. Burada da hatta şeyler var. Böyle laleler falan açmış, dikmişler. Hava da zaten çok güzel. Evet, Rus Ortodoks Katedrali'ne geldik. Çok eski bir yapı değil burası. Ancak Orta Asya'nın en büyük katedraliymiş. Böyle mavi renk tonlamalarıyla güzel bir yapı oluşturulmuş. Şimdi içeri geçip bir bakalım. Evet, katedralden çıktık. Yani güzel motifler var. Gezdim dolaştım. Yani çok büyük de değil bence ama yani burada yine çok da azınlık sayılmayacak şekilde %15 bir Rus nüfusu var Kırgızistan'da. Onlar da Ortodoks zaten. O yüzden onlar için yapılmış bir katedral. Görmüş olayım dedim. Çünkü etrafta çok öyle kilise vesaire yok. Buraya gelmişken gezeyim dedim. Şimdi Central Mosque diye bir yer var. Orası büyük bir cami. Denk gelsem oraya uğramaya çalışacağım. Çünkü cami çok fazla yok burada. Bir şey dikkat ettim. Namazgah dedikleri böyle mescitler var. Binaların içerisinde, dükkanların içerisinde ve genelde insanlar oraya gidip namaz vakitlerinde namaz kılıyorlar. O yüzden çok camiye denk gelmedim, kiliseye de denk gelmedim. İbadethane yok herhangi bir şekilde çok fazla. Sadece mescit var. Onlar da zaten öyle gözle görünür şekilde değil. Böyle binaların içerisinde çeşitli odalar, mescitler vesaire şeklinde var. Şey tatlı güzel bir yer. Katedral. Böyle renkli, hoş bir yapısı var. Geldiğinizde uğrayabilirsiniz. Alatau Meydanı'na da çok uzak sayılmaz. Yakın bir konumda. Herhangi bir ücret falan da istemiyorlar. Normal giriyorsunuz. Bişkek'te yemek yiyebileceğiniz, çeşitliliği çok olan, böyle yöresel ürünleri bol, konsepti güzel bir restoran var. Navat diye. Burası Alatau Meydanı'na yakın. Şimdi burada 5 parmak falan yemeyi düşünüyorum. Bakacağım bir menüye. Buraya tavsiyeyle geldim. Çok merkezi bir konumda. Ve 7/24 açıkmış. Şu 7/24 konsepti çok hoşuma gidiyor. Şimdi girelim şöyle. Aa, powerbank de varmış da. Hello?
Саламатсызбы?
Hı?
Two person?
One.
One?
Yes.
Саламатсызбы, здравствуйте. У вас будет двое?
А мы внутри, ой, снаружи сели.
Ha, bunlardan da var. Böyle değerli şeyler de var. Anahtarlıklar vesaireler. Bir kişi. Satılıyor mu bunlar?
Ооба, сатылат.
Nerede? Yukarıda mı mağaza?
Ушул жерде.
Mağaza var mı yukarıda? Buradan mı alıyoruz direkt? Buradan alıyoruz. Ha, bayağı çeşit varmış burada ya. Böyle güzel hediyelikler de var içerisinde. Vay vay. Nereye geçeyim ben? Heh. Konsept böyle güzel. Heh. Rahmet.
Türkçe biliyor musunuz?
Türk'üm ben.
Aa, evet, Türkçe biliyorum biraz.
<laughs> Merhaba. Ha, süper. Harika. Şimdi şöyle bir konsept var. Gerçekten 10 numara. Şuraya çocuklar için bir oyun alanı koymuşlar. Menüye bakalım ne var diye. Mantı var. Mantı. Bu sayıya göre herhalde. 1 kişilik, 5 kişilik gibi. Ben 5 parmak yemeyi düşünüyorum ama bir bakalım. Kebaplar var. Fiyatlar iyi bence yani. 400-500 som bandında ortalama. O da yani bir porsiyon yiyecek için 150 civarı falan yapıyor.
Келиңиз, комплимент чыгат.
Kımız mı bu?
Ayran.
Ha, ayran. Ha, içelim bakalım. Ayran ikram ettiler böyle. Tuzlu ama bayağı tuzlu ve ekşi. Bakalım menüye ne var. 5 parmak var mı burada?
Evet, beş parmak var.
Nerede?
Bu var.
Pilavla olan var.
А mantı?
Pilav. Pilav 5 parmak.
А, pilav var, Özbek pilavı.
Ha. Ha.
Bu нет, bu pilav, Özbek pilavı.
5 parmak mı bundaki? He.
А,
Ateti hiçbirinde mi yok şu an? Şu an hiçbirinde yok. Neredeymiş? Efendim? Kırgızistan'a mı? Evet. Hı. Kazakistan'da ben mantı yemiştim de ona benzer mi?
Bu var. Koyun eti.
Ha, koyun eti var. Ben 5 parmak yedim. Güzeldi o ama.
Bu tavuk eti mi? Bu koyun eti mi?
Tavuk yiyoruz sürekli ya. Bu olabilir. Bundan yiyeyim o zaman. Bir de o mantı var mı o kızartılmış?
Mantı var. Etli var. Etli patates.
Az alacağım ama ben çok yiyemiyorum mantı.
Ооба, bir tane alsanız.
Heh, tamam. Heh, tadımlık alayım.
Aha, kızartılgan var, haşlanmış.
Kızartılmış olsun. Aha, onu denemiş olayım.
Tamam.
Evet, yemeğimiz geldi. At eti yokmuş şu anda. O yüzden kuzu söyledik. Şurada pişmiş bir mantı var. Burada da kuzu etli bir yemek. Soğan yemeyeceğim ben. O yüzden direkt etin tadına bakmak istedim. Ekmek de istemedim. Çok hamur işi yedim buralarda çünkü. Şuradan bıçağımızı alalım. Biraz tuzlu ama lezzetli. Çiğnemesi uzun sürüyor. Şu mantıya bir bakalım. Şöyle bir sos koymuşlar. Sosa bandıracağım. Az bir şey. Sos böyle acı garip bir sos da. Yani tuzlu yemekler biraz ama tuzu sizi rahatsız etmiyor çünkü çok yağlı değil. Mantı da güzelmiş. Mantıyı da beğendim. Kuzu etinden devam. Kuzunun tadı bir başka. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten lezzetli yani. Çok güzel, çok lezzetli yapmışlar. Portakallı sıkma portakal. Çok çeşit var buradaki menüde. Kendinize de bakmanız lazım açıkçası. Yiyebileceğiniz etler hangileri ise ona göre bir seçim yapmanız gerekiyor. Ama buraya gelinir yani. Evet, şu an taksideyim. Burayla ilgili bir detay daha belirteceğim. Burada genelde hep görüyordum, diyordum bunlar ne böyle, elektrikli mi diye. Şurada şöyle troleybüsler var. Tepede böyle kablolardan sürtünerek gidiyor. Bunlar tramvay gibiymiş bizim oradaki. Bir de şöyle normal otobüsler var. O otobüslerde gazla çalışıyormuş. Yani normal benzin ya da motorin koymuyorlarmış onlara da. Burada zaten gaz altyapısı var. Diğerleri de troleybüsmüş. Zaten bulunduğu şeridi kapatıyorlar. O şeritten devam ediyorlar. Böyle elektrikle gidiyorlar. Yani tramvayın yerini alıyor diyelim. Merak ediyordum ben de. Taksici abimiz söyledi. Onun sayesinde öğrenmiş olduk. Türkiye'ye böyle bir selam göndermek ister misin Türklere?
Salam eldarımıza.
Hı. Türkiye'yi seviyorum diyebilirsin.
Assalamu aleyküm Türkiye. Seviyorum.
Teşekkür ederiz. Evet, Taşkent'e giden otobüse geldim. Otogardayım.
Bir yarım saat sonra kalkacak otobüs ve 12-13 saat kadar sürecek. Sınır giriş çıkışlarında uzun sürüyormuş. Otobüs arkamda görmüş olduğunuz gibi. Bakalım inşallah güzel bir yolculuk olur. Kırgızistan maceram burada bitiyor. Burası kolay bu arada. Terminalden çıktığınız zaman arka tarafta otobüs olan kısımlara geldiğinizde burada yazıyor zaten. Şurada Taşkent okunuyor da. Yine zaten sorarsanız yönlendiriyorlar. Çok zor değil. O yüzden problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Buradaki macera buraya kadar sürdü. Güzel bir 3 gün oldu Bişkek'te. İlk gün yağmurlu, ikinci gün soğuk, üçüncü gün güzeldi. O yüzden bakalım inşallah Özbekistan'daki maceramız da güzel olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Assalamu alaikum.
Aleykümselam.